Firarda yeniden sizlerle. Bugün sizlere Mac'lerimizde nasıl yer açabileceğimizle ilgili bir video çektim. Fakat şöyle bu hani kolay bir işlem gibi gözüküyor olabilir. Hani şunu sileriz bunu sileriz diyor olabilirsiniz ama konu bu değil. Konu hiçbir şey silmeden yer açmak. Şimdi hemen nasıl yapacağımı anlatayım. Ha pardon, hemen nasıl yapacağımdan önce nelere ihtiyacımız olduğunu söyleyeyim. Bir hard diske ihtiyacımız var veya flash disk de olur. Hani kapasitesi yüksek olması açısından ben hard disk dedim. Nasıl yapacağımızı söyleyeyim. iTunes'un kütüphanesini kendi bilgisayarımızdan farklı bir hard diske geçireceğiz. Neden? Şimdi biz iTunes'u basit bir müzik atma platformu olarak görüyor olabiliriz. Fakat iTunes tıpkı Spotify veya hani bildiğimiz herhangi bir bu sosyal medya sağlayıcılarından çok daha gelişmiş ve her şeyi sizin ayağınıza toplayan bir program. Ve hani bunun birçok yapabilitesi varken doğal olarak kapladığı yerde büyük oluyor. Ama en önemli sorunu burada şey, örneğin 64 GB'lık bir iPhone'unuz varsa ve içinde atıyorum 45 GB dolu. Siz bunu her yedeklediğinizde, yani yeni yedek yaptığınızda, mevcutun üzerine kaydettiğinizde değil, bilgisayarınızda 45 GB'lık bir alan işgal ediyor. Şimdi bunu engellememiz için bizim yapmamız gereken şey, dediğim gibi bu kütüphaneyi hedef değiştirerek başka bir yere taşımak. Yapmanızı istediğim bir ayar var çünkü genellikle hani bu sorun olarak karşılaşılabiliyor ki ben bile ilk seferlerde bunu karşılaşıyordum. Neden olmuyor diye. Şimdi önce şöyle masa üstünüzde herhangi bir yere tıkladığınız zaman şu yukarıdaki kısımda sidebar gelecek. O sidebar'dan şu Finder'a geldiğiniz zaman özellikler kısmı olacak veya Preferences fark etmez. Buna bastığınız zaman bu General'da size böyle bir sayfa açacak. Şimdi buradan bir sidebar kısmına basıyoruz. Ve bu sidebar kısmından burada müzik tuşunun basılı olduğundan emin oluyoruz. Şimdi bu ne? Şimdi buradan ben demin bir klasör açmıştım bunu göstermek için size. Sidebar dediğimiz kısım burada. Ve burada müzik kısmının gözükmesi için bunu aktif etmemiz gerekiyor ki normalde aktive edili değildir bu. Zaten bunu aktive etmişseniz hani zaten bu tarz işlemleri yapmışsınız demektir. Dolayısıyla bu videoda gerek pek kalacağını düşünmüyorum. Neyse. Ha bu arada sizin müzik bu ben yeni daha format attım bilgisayarıma da müzik kısmında hani farklı klasörler olabilir. Bunu hiç dert etmeyin, önemli değil. Şimdi iTunes'a tıkladıktan sonra yukarıda iTunes'un kendi sidebar'ı açıldı. Buradan iTunes kısmına gelip Preferences diyoruz. Yine özellikler diyoruz. Buradan size bu General'da açılacaktır büyük ihtimalle. İşte adım adı çıkacak burada kütüphanenizin. Buradan Advanced kısmına gelerek burada bir lokasyon var. Bu lokasyonu iyi bilin çünkü bu lokasyona gitmemiz gerek. Ve büyük ihtimalle bu lokasyon zaten benim size gösterdiğim o müzik kısmında var olan lokasyon olacaktır. Şimdi ben de direkt hard disk olarak kayıtlı ama yapacağımız şeyi söylüyorum. Buradan cancel dedik, çıktık. İşimiz bitti. Şimdi iTunes'u buradan kapatıyoruz ve alttan bir daha kapatmamız gerekiyor.
Tamamen kapandığından emin olduktan sonra şöyle sağ tuş yaptığınızda burada open çıkıyorsa veya aç çıkıyorsa zaten bu kapanmış demektir. Şimdi dediğim klasöre gidiyoruz. Müzik gibi. Şimdi burada iTunes kısmı var. Bu iTunes klasörünü açık bıraktık kenarda. Ve hard diskimizi açıyoruz bu sefer. Yapmak istediğimizi. Örneğin şimdi ben burada yeni bir klasör oluşturacağım. İçine girdim direktman. Bu klasörü buradan sürükleyip buraya taşıdık. Taşındı. Şimdi bunu kapattık ama daha hiçbir şey silmiyoruz henüz. Artık videonun bu kısmından sonra başlıyor tamamen. Şimdi iTunes'u açarken direktman açarsanız ayarlardan falan filan uğraşmanız gerekecektir. Veya hani bu dediğim işlemi yapmadan iTunes'u açmaya kalkarsanız eğer boş bir iTunes gelecektir karşınıza. Ne yedekleriniz olan ne videolarınız ne resimleriniz olan. Bu yüzden Mac'inizden alt tuşuna basarak bu iTunes'a basıyoruz ve bize böyle bir seçenek çıkıyor. Kütüphane seçin diye. Biz buradan Choose Library diyoruz veya kütüphane seç tarzında bir şey olması gerekiyor Türkçesi. Buradan da bizim bu klasörü sürüklediğimiz yeri seçiyoruz. Şimdi bu benim hard diskimde olacak. Dolayısıyla hard diskimde bu açtığım benim bir untitled folder olacak. Untitled folder 2. Bu folder'da tabii şu an iTunes kısmını seçtiğimiz zaman open diyeceğiz buradan ve iTunes'u farklı bir kütüphaneyle açmış olacak bize. Böylece bütün yedeklerimiz, şeylerimiz de hard diskimizde kayıtlı olarak olmuş olacak. Ve yaklaşık olarak tabii hani dediğim gibi kullanış biçiminize bağlı olarak 50 veya 60 GB'a kadar yükselebilen alanlar açılacaktır büyük ihtimalle. İzlediğiniz için teşekkür ederim bugünkü videoyu. Dediğim gibi hani herhangi bir isteğiniz veya herhangi bir yardıma ihtiyacınız olduğu konu olursa bize bütün sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.